Evet, herkese merhabalar. Amazon'dan 2 gün önce sipariş göndermiştim. Prime aracılığıyla 2 günde geldi kapıma. Evet, şimdi kutu açılışını yapacağız. 4 tane kitap var içerisinde istediğim. Evet, kitabın içinden çıkanlar ikisi çıktı. Şimdi diğer ikisini çıkarıyorum. Montaigne'in Denemeler kitabı, Gabriel Garcia Marquez'in 12 Gezici Öyküsü, Halide Edip Adıvar'ın Sinekli Bakkalı ve son olarak da uzun zamandır beklediğim, hayalini kurduğum ve çok merak ettiğim Rafael Nadal'ın Benim Hikayem kitabı. İlk olarak en çok merak ettiğim kitaptan başlayalım. Nadal'ın Benim Hikayem kitabı. Anladığım kadarıyla Nadal kendi hikayesini anlatmış ve John Carlin de bunu düzenlemiş, yani eklemelerde bulunmuş. Kitap kaç sayfa olarak karşılıyor bize hemen bakalım. Kitabımız 251 sayfa. Şuradan da arkasındaki yazıya da ulaşabilirsiniz. Şöyle bir ön söze de bakacak olursak bölümlere şöyle bakalım. Merkez kortun sesiyle dinamik ikili. Hiç var olmayan futbol yıldızı, sinek kuşu, kazanma korkusu, bir duygu patlaması, zihin bedenden üstündür, kayıp cennet, dünyanın zirvesi ve kariyerindeki başarılar. Ondan sonra da şöyle bir kitapta geçen karakterlere bakalım. Rafael Nadal ve onun ailesi, ekibi ve arkadaşları bölüm 1'den başlıyor. Bir de kitabın şöyle bir nasıl gittiğini hızlıca şöyle nasıl bir basım oldu, nasıl göründüğünü de şöyle bir göstereyim son olarak ve videonun Nadal kısmını, Nadal kitabının kısmını bitirmiş olayım. Öyle bir gidişat mevcut kitapta. İkinci kitabımız 12 Gezici Öykü. Bunu geçen sene Kadıköy'de almıştım, satın almıştım ama almayı unutmuşum kasadan. Ben de tekrar alma gereği duydum. Güzel bir kitap. Nobel Edebiyat Ödülü sahibi Gabriel Garcia Marquez'in kaleminden. 18 yıllık bir zaman diliminde tekrar tekrar öykülerini birbiri haline getirmiş ve böyle bir kitap çıkarmış kendine. Şöyle bir sayfa sayısına bakalım. 192 sayfa. Ve şöyle bir küçük bir gezdirelim kitabı. Ve içindekiler kısmına bakalım. Evet.
Şöyle bir şey. Neden 12, neden öykü ve neden gizlice? İlk onun açıklamasını yapmış. İyi yolculuklar Sayın Başkan. Azize, Uyuyan Güzelin Uçağı, kendimi rüya görmek için kiralıyorum. Ben yalnızca telefon etmeye gelmiştim. Ağustos Korkuları, Mario dos Prazeres, Zehirlenmiş 17 İngiliz, Poyraz, Senora Forbes'in Mutlu Yazı, Işık Su Gibidir, Karda Kan İzlerini. Yani macera seven, gezi öykülerini okumayı seven kişilere kesinlikle tavsiye edilebilecek bir kitap diye düşünüyorum. Daha okumadım ama ön yorumlarım bu şekilde bu kitap için. Arkadaşlarım çok fazla bahsetti. Hocalarımın da tavsiye ettiği bir kitap. Montaigne Denemeler kitabı. Hep duyuyordum adını ama bir türlü alıp okuma fırsatı bulamamıştım. Şimdi okuyacağım. Çok merak ettiğim bir kitap. Şöyle bir sayfa sayısına bakalım. 322, 323 sayfa. Arkasında da biraz felsefik gibi kitap, deneme türünde insanın kendine ait sorularını sordurtuyor. Her şeyin bir, yani kendinize sorduğunuz soruların açıklamasını o kitapta bulabilirsiniz demişti hocam. Evet, bu kitapta bu şekilde. Son olarak Halide Edip Adıvar'ın Sinekli Bakkal kitabını inceleyelim. Bu kitapta hemen bakalım sayfa sayısına. 474 sayfa. Dönemin geçmiş zaman dekorunda yansıtarak eskiden yeniye devranması gereken kültür, sanat ve töre değerlerinin üzerinde duruyormuş bu kitapta. Evet, o zamanları yaşamak isteyenler için, yani o zaman nasıl bir yaşam varmış, nasıl bir dönemde onları gösteriyor. Şöyle bir diğer kitapları bölümü var. Sunuş var. Birinci kısım olarak gidiyor. Evet, bu kitap da bu şekilde. Evet, kitaplarımız bu şekilde. 4 tane kitabın size incelemesini yaptım. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Ve aynı zamanda yorumlarınızı da belirtebilirsiniz bu kitaplar hakkında. Okudukça da size incelemesinin devamını yaparım. Teşekkür ederim. İyi günler.